Halkımızı çocuklarının ve ülkenin geleceğinden endişe eden veliler, eğitim ve bilim emekçileri olarak bir günlük uyarı boykotu ve iş bırakma eylemi gerçekleştiriyor. Çocuklarımızın ve öğrencilerimizin geleceğimize sahip çıkmayı sürdürdüğümüzü kamuoyuna duyuruyoruz. Eğitim sistemi ve okulların tamamen siyasi iktidarın denetimine girmesine ve egemen ideolojiye teslim edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Bugün ülke çapında gerçekleşen hem okul boykotu ve iş bırakma eylemimiz siyasi iktidara yönelik toplumun vicdanının sesini yansıtmaktadır. Siyasi iktidarı toplumu din, dil, mezhep ve kimlik farklılıkları üzerinden kutuplaştırma politikalarına son vermeye, kamusal, bilimsel, laik eğitim karşıtı uygulamalarını derhal durdurmaya çağırıyoruz. Yaşasın demokrasi mücadelemiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Katılımınızdan dolayı.
Bizi tebrik ederiz Ahmet Hocam.
Teşekkür ederiz.